Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Avatar World oyununda yeni bir güncelleme aldım. Böyle bakın, güzel bir kıyafet. Bir tane de erkek kıyafeti. İşte böyle güzel bir güncelleme geldi. Bunlar böyle, bunları aldım. Böyle. Şimdi başka ücretsiz paketlere gelelim. Ücretsiz paketler burada aldım ben. Burada almadığım paketler var. Ücretsiz, yani güncelleme. Bunu böyle. Bundan iki tane çıktı. Normalde bir taneydi ama iki tane çıktı. Böyle sokağımız. Sonra yeni bir şey aldım. Ay neredeydi o? Şimdi buraya gidiyorum. Burada burası açıldı. Burada yeni kızlarımız vardı. Kızlarımızı, damatlarımızı getirelim. Birincisi bu damat. İkincisi de bir tane gelin. Alt katta bunlar var. Alt katlarda böyle gelinlerimiz var. Bunlar geldi bana. Sonra bir tane evim var. Evim birazcık dağınık. Böyle eşya topladım. Yukarı kata taşınacağım. Güzel bir tane ev. Ama daha dağınık düzenleyeceğim evimi. Sonra buradan başka bunlar var. Bakın. Güzel.
Burada bunlara gidiyorum bir daha. Bunlar var. Bir sürü paket. Sonra bunları aldım. Bunlar var başka. Bunu almışım zaten. Gösterdim. Bunları almıştım ama yeni güncellemeyi alınca tekrar buraya indi. Bir daha alacağım ben onları. Güzel. Bunlar var. Dünyaya dönmeyelim bence, tatildeyiz. Tatilde de yeni bir yer açıldı. Böyle güzel. İçinde böyle bir yer var. Bunu açtım. Sonra arkadaşımın size gösterdiği bir tane ev. İpek diye bir arkadaşım var. O da Avatar World'de bir tane video çekmişti. Birkaç. Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Ama bir dahakine daha güzel videolar gelecek. Bu ilk video çekişim. Hadi bay bay.